Gülüşüne yazdıklarımı sorma bana. Söylesem şiir, yakmasam kitap olurdu. Bir masala inanmadığımı bilecek yaştayım, merak etme. Gözlerim kapında, sana yağan iki bulutlu. Şimdi bu soğuk Şubat gecesinde ben acı üretimine hız vermişken, başımı yaslayacak bir omuz, sen yokken. Ve ben ille de sen diye canımdan geçerken ayaklarının dibinde olmak vardı. Sen uykunun en tatlı yerinde, ben başında uyku güzelliğini seyirde. Omzuna konmaya çalışan mavi kuşu kovuyorum her seferinde. Sonra kafamı çeviriyorum aynaya karşı. Bir çift sevinç akıyor gözlerimden, sen görmüyorsun. Sen duymuyorsun için için kopan çığlıkları. Sen uyuyorsun gecenin en güzel saatinde. Ben oturmuş bunu yazıyorum. Dokunmaya kıyabileceğim kadar olsaydın böyle bir ateş yanar mıydı içimde? Dokunmuyorum, sen de yanma diye. Sen anlatıyorsun, ben dinliyorum. Sen susuyorsun, ben nefesini okşuyorum. Sen öylesine bir heves sanıyorsun, ben sadece ağlıyorum. Zamana bırakıyorum seni ve içimde seninle ilgili olan her şeyi. Sana bırakıyorum cesareti, yürekliliği, aşkların en güzelini. Sana yakışan ne varsa sana bırakıyorum artık. İlk sigaram gibi ürperiyorum her senli nefeste. İlk sarhoşluğum gibi kendimi bilir ama kaybetme heveslisi. Kalemi elime ilk alışım sanki. Onca şiiri ben yazmadım, ben okumadım onca kitabı. Yeni bir ben daha doğuruyor sanki birileri. Bıraksalar sileceğim benden evvel yazılmış, çizilmiş ne varsa. Ben çekeceğim bütün filmleri. Sana yaraşır güzellikte ne varsa baştan inşa edeceğim. Dünyayı senin gönlüne uyar şekle sokup sunacağım sana. Tortusu bile kalmayacak umutsuzluğun, mutsuzluğun yüreğinde. Her çalışında kapın gelen ayrı bir sevinç olacak senden habersiz. Olmaz olan ne varsa olacak işte. Çünkü sen varsın bu kahrolası düzende. Adının geçtiği yerlerde bir sevinç, bir güzellik kaplıyor her yeri. Anlatmaya kalksam güleceksin belki. Belki minik bir tebessüm olacak. Tüm bunlar o güzel yüzünde. Oysa biliyorum, bunların hiçbiri olmayacak gerçeklerin o lanet heybesinde. Ben uzaktan izleyeceğim sevinçlerini, hüzünlerini. Ben kıyamazken saçının bir tek teline, birileri okşayacak saçlarını. Mutluluğuna sevinmek düşecek bana. İnan sevineceğim. İçin için ağlayacak olsam, sıyrılıp benliğimden sen olacağım. Ama yine de sevineceğim.
Ama böylesini kimse yazmayacak senin için. Kimse böylesine sen demeyecek içine işlercesine. Sen bilmeyeceksin bunu da. Yüreğim bir sen daha aramayacak umut çukurunda. Sen duyduğum en güzel şiirdin. Bir sen daha yazamayacak hiç kimse. Hiçbir kitaba.